Selam. SCP-49'un oyununu buldum bu sefer. Bugün sizinle ona bakacağız. Biraz hızlı bir giriş oldu diğer girişlerime göre bu sefer biliyorum. Çünkü eski girişlerimi nasıl yaptığımı unuttum. Mükemmel. Bir de oyuna daha önce hiç bakmadım bu arada. Cidden hiç bakmadım. Ve neden ona bakma yazıyor. Kendim çevirdim bu arada. Yani umarım doğru çevirmişimdir. Ayrıca neden SCP-49 bir tren rayının önünde? Her neyse. Animasyon mu var? Ve neden böyle kasıyor gibi bulan? Evet, kamerayı kırdı, güzel. Oğlum görüntü neden bu kadar tuhaf?
Attention. Object SCP-049, which was experimented on,
Oha, bu kasma ne?
for security reasons, you need to leave the building immediately.
Oğlum bu ne lan?
All actions must be documented on a video camera for further research.
Oha. El feneri var, alabiliyor muyum? Alabiliyorum, tamam. Hayvan gibi kasıyor. Burada kapı mı var? Işıktan bir şey gözükmüyor. Girdim mi ben oraya? Ha, el feneri açabiliyorum. Tamam. Bir dakika. Ben niye hareket edemiyorum? Ha, anladım. Kamera açmamı istiyormuş. Tamam. İyi de fazla bir şey gözükmüyor ki. Ve el fenerinin ışığı bu kadar düz gidip az ışık vermemeli. Bu ne? Hiçbir şey anlamıyorum bile. Okul merdivenlerinden iner gibiyim. Bir dakika, kapılar var. Açılmıyor. Sen açılıyor musun? Tabii kapıysan, evet kapıymışsın. Tamam. Yalnız süre var bir de. O ne alaka? Ama süre azalmayıp yükseliyor. Kaçmam falan mı gerekiyor acaba? Tamam, ben kaçayım o zaman. Bu kapı da mı açılmıyor? Tamam, hiçbiri açılmıyor büyük ihtimal o zaman. Aa, ne? Ben öldüm mü? Cidden mi?
Oyun bundan mı ibaret? Pekala doktor. Seni tedavi edeceğim. Seni tedavi edeceğim.